Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim ismim Mustafa. Has Medya'dasınız. Arkadaşlar, bugün sizlere GitHub hakkında iki bölümde bilgi anlatacağım. Birinci bölümde GitHub nedir? GitHub'ı neden kullanmalıyız? İkinci bölümde ise GitHub profilimizi nasıl daha zengin hale getiririz ve GitHub'da projelerimizin içerisinde yer alan açıklama dosyasının nasıl daha şık hale getiririz? Yani açıklama dosyası dediğim şudur. README.md dosyasını nasıl daha şık hale getiririz? Bunun hakkında bahsedeceğim. Hemen hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, bu bölümde GitHub nedir? Neden kullanmalıdır? Bunun hakkında bilgi vereceğim. Arkadaşlar, GitHub dünyanın en büyük geliştirici topluluklarından birisidir. Git versiyon sistemini kullanır ve bu sayede yazılım geliştirme projeleri için web tabanlı bir depolama servisi sağlar. Ayrıca GitHub yazılım geliştiriciler için bir sosyal ağ platformu görür. GitHub sayesinde yazılım geliştiriciler kendileri gibi yazılımla uğraşan kişilerin projelerini göz atabilir ve onları takip edebilir. İsterseler de projelerini çekip, yani istek oluşturup projelerini daha geliştirmiş halde tekrardan yayınlayabilir. Peki GitHub'ı neden kullanmalıyız? Bununla ilgili bunun birkaç nedeni olabilir. Birinci nedeni, kolay bir şekilde işbirliği yapılabiliyor ve sürüm kontrolü sağlanabiliyor. GitHub herhangi bir yerden herhangi biriyle kod üzerinden çalışmanıza olanak sağlıyor. Ek olarak da birçok şirket ve işveren GitHub'ı kullanıyor arkadaşlar. İşte bu nedenle GitHub kullanmak çok önemlidir arkadaşlar. Özellikle bir işe gireceksiniz. Siz de mülakatlarda CV'nizde yoksa mutlaka bir GitHub hesabı isterler. Peki arkadaşlar, başka nedeni ne olabilir? Diyelim bir proje yapıyorsunuz veya projeniz yok. Yapmak istiyorsunuz. GitHub'a girip örnek projelere bakabilirsiniz. Hatta bir projeyi indirip onu daha da geliştirip tekrardan yayınlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu bölümde sizlere GitHub nedir, GitHub'ı neden kullanmalıyız, bunun hakkında kısa bir bilgi verdim. Şimdi de GitHub profilimizi nasıl daha zengin hale getirebiliriz ve README.md dosyamızı nasıl oluştururuz projelerde, onu görelim. Evet arkadaşlar, ikinci bölümde ise Google'a GitHub yazdığınız zaman ilk çıkana tıklayın ve sizi GitHub'ın ana sayfasına yolluyor. Oturumunuz yoksa Sign Up, oturumunuz varsa Sign In, yani profiliniz olup olmadığı artık ona göre devam edersiniz. Bizim profilimiz olduğu için ben Sign In diyorum. Burada e-mail adresimi ve password'ümü yazdıktan sonra sisteme giriş yapıyorum arkadaşlar.
Burada ilk girenler, yani sıfırdan profil oluşturanlar için buralar boş görünür arkadaşlar. Burası genellikle depoların olduğu bölüm. Depolarınızı gösterir. Burada da arkadaşlarınızın projelerini söyler size. Takip ettiğinizin. Evet, your profile deyip kendi profilime giriyorum arkadaşlar. Size ilk başta bu profili nasıl yaptığım hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Nasıl yaptım? Hangi kodları yazdım? Nasıl oluşturdum? Bunun hakkında bilgi vereceğim. İsterseniz gelin ilk başta bu proje README dosyamızın olduğu depoyu silelim. Ki sıfırdan oluşturalım. Herkes de şey yapsın. Anlasın arkadaşlar. Synthetic deyip adreslerden siliyorum arkadaşlar. Burada zaten dosyanızın ismi ve kullanıcı, pardon, deponuzun ismi ve kullanıcı adınızı yazdığınız zaman siliyor otomatik. Yani burada robot olmadığınızı, olup olmadığınızı anlıyor. Dosya depom silindi. Buradan new diyoruz. Yeni depo oluştur. İşte burada diyoruz ki arkadaşlar, kullanıcı adımızın aynısını yazıyoruz. Burada zaten kullanıcı adımızın aynısını yazdığımız için direkt işte bu ilk girişte o dosyanın içindeki görseller ve yazılar, onlar gözükecek arkadaşlar. Bir de ben burada public, private, yani isterseniz herkese açık, yalnızca siz görebilirsiniz. Yani onlar size kalmış arkadaşlar. Burada arkadaşlar ben bir de depo oluşturulduğu zaman içinde README dosyası oluştura tıklıyorum. Daha sonradan oluşturmak gerek, zahmet olmaz. İsterseniz kullandığınız TXT dosyasının içine yazın kodları arkadaşlar. Sonra TXT dosyasının uzantısını MD olarak değiştirdiğiniz zaman otomatikman zaten buraya yükleyebiliyorsunuz. Sıkıntı yok. Yani uzantısı MD olan dosyalar yüklenebiliyor arkadaşlar. Şimdi düzenleye tıkladım ben. Bunları siliyorum arkadaşlar. Hatta bunu da siliyorum. Hatta bunu da siliyorum. Şimdi ise size vereceğim bir proje web sitesi var arkadaşlar. Yine bir tane kişi GitHub'da bu dosyayı oluşturmak için kolay olması, yani o dosyayı oluşturmasının kolay olsun diye bir tane proje site oluşturmuş. Bunun kodları da GitHub'da var zaten. Ben size o sitenin linkini aşağıda vereceğim arkadaşlar. Ben hemen şimdi sitenin linkini kopyalayayım arkadaşlar. Ve Buraya yapıştırayım. Gördüğünüz zaman zaten GitHub IO diyor. Yani GitHub uygulamasının şeyi. İşte burada Mustafa yazıyorsunuz isminize. İşte bunu isterseniz bakalım değiştiriliyor muymuş? Evet, değiştiriliyor. Burada ben Türkiye, tamam. Bunları şey yapmadım arkadaşlar. Burada ben daha önceden yapmıştım zaten. Hazır olsun diye site biraz belki yavaş yüklenebiliyor arada. İşte burada bildiğiniz dilleri yazıyorsunuz. Bu dilleri ayırmış. Programlama dilleri, frontend developer dilleri, backend developer dilleri, mobil programlama dilleri, yapay zeka, database, data görüntülenme, işte devops, backend servisleri, frameworkler, testerlar, software, yazılımcılar, yazılım ya burada daha çok gösteriş, yani gösteri, çizim diyeyim. O daha iyi şeyde olacak. Static General, bunu bilmiyorum arkadaşlar. Bu alanı programlama, oyun programlama. İşte burada da bildiğin Linux dili, GitHub, Git veya Arduino. Bunları seçiyorsunuz. Ha, derseniz ki bunları göremedim ben. İşte bunların içine yazıp böyle buradan da seçebiliyorsunuz. İkincisi arkadaşlar, burada işte size sosyal medya, yani iletişim adreslerinizi istiyor. İşte burada olan iletişim adreslerinizin ismini yazarsanız şey yapar. Buraya yazıyorsunuz kullanıcı adlarınızı. İşte bu da tek tek mesela Instagram'ı değil de CodePen'i yazabilirim. CodePen adresime bakacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir saniye bekleyeceğim ben sizi. Kod kullanıcı adımı bilmiyorum CodePen'de. CodePen'i bilmeyen arkadaşlar için de ilerleyen süreçlerde CodePen'le alakalı bir video çekeceğim arkadaşlar. Kanalı takipte kalırsanız çok iyi olur. Yazılım videoları da gelecek. Böyle içerik videoları da gelecek. Bildiğim kadar, işte yorumlayabildiğim kadar, anlatabildiğim kadar sizlere anlatmış olacağım arkadaşlar. Buldum arkadaşlar. Hemen buraya yapıştırıyorum. YouTube kanalımızın ismini de alalım. Kullanıcı adı YouTube kanallarının farklı olabiliyor. O yüzden arkadaşlar kullanıcılarından almak istiyorum.
Biraz yavaş açılıyor, kusura bakmayın. Bu arada ben ikinci ekrandan yazdığım için siz görmüyorsunuz tabii onları. Onun için de tekrardan kusura bakmayın. Evet, bizim Hasmi Medya'nın tabii ki de kanal şeyini ID'sini bulmaya çalışıyorum. Buldum arkadaşlar. Şu kopyalanıyor mu? Evet, kopyalanıyormuş. Hemen kopyaladım, yapıştırdım. Evet arkadaşlar, ben burada bu üçünü seçtim. Ya pardon, bu beşini seçtim. İsterseniz siz de işte burada farklı seçenekler de var. Türkçeyi yapın siteyi. Türkçe'ye çevirin otomatik çeviriden. İşte Türkçe oluyor. Eklentiler eklemek isterseniz ben ekledim. İşte ziyaretçi rozetini gösterme, ödülleri gösterme, profil istatistiklerini gösterme, en iyi becerileri gösterme, GitHub seri istatistiklerini gösterme, işte isterseniz Twitter özetlerini göstermeyi açabilirsiniz. Bu gibi birkaç özellik var. Buradan isterseniz JSON kodunu yazıp da forma yeni özellikler de ekleyebilirsiniz yani. Beni okuyor oluştur diyorum ben hemen. Fazla videoyu da uzatmadan. Ön izlenme diyorum. Evet arkadaşlar, ön izlenmesi de böyle olacak sayfanın. Hemen tekrardan döndürüyorum. İsterseniz burada indirme işlemi yapabiliyorsunuz. İsterseniz burada kopyalama. Ben kopyalamayı seçtim arkadaşlar. Geliyorum. Yapıştırdım. Peki fotoğraf işini nasıl halledeceğiz? Yani Google'da bir fotoğraf gördünüz veya bir GIF gördünüz. Onu duvarınıza eklemek istiyorsunuz. Onu nasıl yapacaksınız? Hemen onu da gösterelim arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. İşte ben yazılım GIF diyorum. Görseller diyorum. Buradan bakıyorsunuz arkadaşlar. Şu GIF'te bir bakacağım arkadaşlar. Yok, bu güzel değil.
Şunu alacağım arkadaşlar. Evet. Bir dosyayı indirmeden deneyeceğim. Eğer sıkıntı çıkartırsa dosyayı indirip depoyu yükleyip öyle göstereceğim eklemeyi. Hemen bir paragraf oluşturuyorum ben. Ali YN diyoruz. Paragrafın yerine işte center, ortala. Ondan sonra bir de paragrafı kapatalım hızlı bir şekilde. Ondan sonra paragrafın ortasına geldiğimiz zaman bir fotoğrafımız, yani giftimizin fotoğrafımızın sıkıntı yok. Onun yolunu yapmamız için image src diyoruz. 2 nokta. Hatta şunu da kapat. Buraya da yapıştır. Bakalım arkadaşlar oldu mu? Evet ama bir sıkıntımız var. Hemen bakalım. Nerede sıkıntımız varmış? Hatayı nerede yaptık? Aslında hata yapmadık. Neden böyle bir şey oldu? Çözmeye çalışıyorum. Allah Allah. Şunu bir kaydedeyim arkadaşlar. Belki anlık hata olabilir. Hayır, anlık bir hata yok. Hata verdi. Tekrardan düzenlemeye giriyoruz. Şuna CT S yapamıyoruz tabii ki de. Şöyle diyelim. Düzelmedi. Şöyle yapalım arkadaşlar. Tekrardan kopyalayalım. CLT A deyip hepsini seçelim ve silelim. Tekrardan yapıştıralım. Şimdi düzeldi mi? Şimdi düzelmedi. Şöyle yapalım. İndirelim. Sıkıntı yok. Ben bir Visual Studio ile açacağım kodu. Acaba hangisinde hata var? Merak ettiğim için.
Hatam vardı bizim Visual Studio'da. Kodu şu yan tarafta inceleyeceğim arkadaşlar da. Şöyle yapacağım ben. Böyle daha mantıklı olacak, bir dakika. Biz bu dosyayı da kötü oldu. Büyük ihtimalle yayın yaptığımız için Visual Studio'da tam çalışmıyor. Biraz kasıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şurada bir hata olabilir belki diye tahmin ediyorum. O kodu tamamen algılamıyor. Bir yerde bir hata var. Ve kafayı yedirtiyor şu an. Onu arkadaşlar, videoyu burada durduruyorum. Ben hatayı bulup hemen devam edeceğim. Evet arkadaşlar, sorunu anladım. Çok geçmeden bir 3-4 dakika sürdü. Sorun nerede arkadaşlar? Hemen söyleyeyim size. Sorun burada. Neden? Biz bunu tabii ki de Türkçe'ye çevirdiğimiz için İngilizcenin içindeki karakterler çoğu Türkçe'ye çevrilmiş ve biliyorsunuz kodlamada Türkçe yazınca o şeyi yanlış çıkabiliyor. O yüzden ben İngilizceye çevirdim tekrardan. Ondan sonra copy dedim, ekledim. Sıkıntı yok. Çalıştı. Şu an gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde çalışıyor. Şimdi ben buraya şöyle yapacağım arkadaşlar. Yine bir paragraf oluşturacağım tabii ki de. Bir önceki gibi. Hatta ben onu kopyaladım mı bir bakayım arkadaşlar. Şöyle paragrafı kopyalamışız. Sıkıntı yok. Bizim için daha iyi olur. P dedik. Img src fotoğrafın yolunu belirleyeceğiz. İki nokta yaptığımız zaman Şuradan fotoğrafın adresini kopyaladık. Yapıştırdık. Kapattık. Ve bitmiştir. Arkadaşlar, bu kadar basit. Tabii ben biraz uğraştım çünkü hata buldum. Yani biraz vakit kaybettik. Tabii siz burada bu siteyi kullanarak indirip yüklersiniz. Daha hızlı olur. Şöyle yenileyelim. Çıkmadı. Nedeni? Nedeni büyük ihtimalle depodan arkadaşlar. Ah. Doğru doğru. Şunun ismi yanlış arkadaşlar. Böyle değil. Dosyanın ismi yanlış. Redmi 2 değil de direkt Readme diyeceğiz arkadaşlar. 2 deyince algılamıyor çünkü. Evet. Şimdi algılayacak. Hemen gelelim ana sayfamıza. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi profilimiz hazır. Pardon, geri gittim. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay şekilde hazırladık arkadaşlar. Siz bunun yerine fotoğraf ekleyebilirsiniz veyahut da başka bir şey de ekleyebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi profile görenler, siz sayfayı yenilerseniz sayfada yenileniyor. Veya siz girdiniz çıktınız sayıyor. Kaç kere görüntülendiği sayfanın. Burada dediğim gibi bunlar depolar. Şimdi gelelim bir projenin açıklama kısmını nasıl yazarız? Arkadaşlar onun için de GitHub'ın yardım kısmı var. Doc kısmı, dosya kısmı, yardım dosya. Yani GitHub'la ilgili böyle sıkıntılarınızı olan bir yer var. Biz ne yazıyoruz? GitHub yazıyoruz arkadaşlar. İnternette yine Google'a. Ve dosya, README dosyası diyoruz. Tıklayalım bunu arkadaşlar. Görüyorsunuz uzantısı doc oluyor. Ana sayfaya gidelim. Burada değil. Profil diyoruz arkadaşlar. Buradan Your profile README dosyası. Create and Fonting GitHub. Oradan işte buradan basit seçiyoruz. Syntax şeyli olanlar. Evet arkadaşlar, burada da size bir dosya oluştururken gerekli ne? Başlık, büyük başlık, küçük başlık, daha küçük başlık. İşte onun için ne yapmanız gerekiyormuş? Kare, çift kare ve üç kare şeklinde. Ondan sonra arkadaşlar burada italik yazmanız için, büyük kalın yazmanız için ve de böyle yazmanız için, yani burada hepsi var. Burada buna göre mesela bak bu çentikli böyle köşede sanki çıkıntı bir kare şeklinde bir şey içine alıyor. Burada bütün kodları nasıl yazacağınızın açıklamalı bir şekilde ve örnekli bir şekilde var arkadaşlar. Aşağıda diyelim ikon eklemek istiyorsunuz illaki. Aşağıda da ikonla alakalı bir şey. Evet burada. Emoji'ye girdiğiniz zaman arkadaşlar biraz yavaş giriyor, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, burada da emojilerin kodları var. Burada emojilerin kodlarını alıyorsunuz. İşte diyelim dediğim gibi bak mesela burada ne yapmış? El sallama emojisi yapmış. İşte bunu yerine mesela şurada şunu yapıştır ya da şunu yapıştıralım biz. Şöyle. Böyle yaptığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi değişiyor. Yani dosya oluşturmada böyle arkadaşlar. İsterseniz profilim abi işte ya da Mustafa, yaşınız artık neyse. İşte şunu yapalım mı? Bunu yapalım mı? Yorumlarda belli edersiniz. Ya yorumları yazarsınız. Ben okuyorum onları. Ona göre özel bir tane daha video çekebiliriz. Sizin isteğinize göre, sizin istediğiniz şeye göre oluşturacağımız bir README dosyası olabilir. Veya sizin bir duvarınızı yapabiliriz. Profil duvarınızı. Bunları yorumda belirtirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar video buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.